Bu dünyada lezzet var ama o lezzette elem daha fazla. Hangi lezzet varsa bu öyle. O yüzden der ki üstadımız, dünyanın akıbeti ne olursa olsun lezaizi terk etmek evladır. Akıbetin ya saadettir, saadet ise bu fani lezzetin dünyanın terkiyle mümkündür. Ya şekavettir. Ölüm intizarında bulunan bir adam sehpanın tezyin ve süslendirilmesinden zevk ve lezzet alabilir mi? İdama gidiyor, ipi kırmızı olsun, tahta da meşeden olsun. Ne fark eder ki yani? Süsleseler şöyle doğum günü şeyi gibi bu idam sehpasını herhalde o insana zevk vermez. O yüzden bu dünya her şeyin üzerinde fena damgası olduğu için ve asıl lezzet fani olmayan, baki olan da olduğu için devam olmayan bir şeydedir, lezzet yoktur. Sen zailsin, senin dünyan da zaildir. Kainatın şu şekli hazırı da zaildir. Bunlar saniye, dakika, saat ve gün gibi birbirini takiben zevale gidiyorlar. Onun için mahzun olma. Cennette devam, cennetin fevkindedir. Cenneti cennet yapan devamlılığıdır. Devamlılık olmasa cennet de cennet değil.